Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü anketlerle başlıyorduk genelde ama anket olsa da maç önde olurdu. Başlayacak olursak MasterChef 3.59 reytingde totalde ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda 3.55 ve 4.34 oran elde ettiğini görüyoruz. Program açısından toparlandığını söyleyebiliriz. Zaten diziler de yok. Bu Dünya Avrupa Kupası bittikten sonra daha yüksek oranlarda görürüz gibi programdan. Dünkü Türkiye Portekiz maçı oranları da görüldüğü gibi maç tüm gruplarda zirvede yer alıyor. 11.87, 15.12 ve 14.64 oran görüyoruz. Zaten beklenen bir durumda ilk maça göre oranların da yükselttiğini görüyoruz. Tabi bu da beklenti yükseltmeyle alakalı, bakalım diğer maç nasıl olur. Belçika Romanya maçı oranları da görüldüğü gibi onda yayınlanmıştı. 3.59, 3.82 ve 4.80 oran görüyoruz. Aslında heyecanlı bir maçtı ama çok da yüksek oranlar elde edememiş. Grubu ilgilendiren diğer maç Gürcistan Çekya maçı oranları da görüldüğü gibi 2.93, 4.40 ve 3.72 oran görüyoruz. ABD yayınlanma saatine göre iyi oranlar elde etmiş. Gelin dizisine bakacak olursak Gelin dizisi reytinglerde görüldüğü gibi program haftayı 0.93'te açtı. Yani normal geçen hafta beklenmedik bir ara vermişti. Yani bayram arası vermişti, beklendik diyebiliriz. Bugün de tam maç saatine denk geldi. Ona rağmen bence iyi bir başlangıç. Bakalım kapanış nasıl yapacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.